Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok iyiyiz. Sizlere farklı bir içerikle geldim arkadaşlar. Bu içeriğin adı sıfır yedi Gece Muhabbetleri. Aslında Instagram'dan takip edenler biliyordur. Geceleri bazen Starbucks'ta toplanıp orada muhabbet, sohbet, bu muhabbeti yapıyoruz. Bunları da size kaydetmek istedim. Bakalım bu içeriğimi beğenecek misiniz? Bugün sürpriz bir otomobil var. Gece muhabbetinin ismini ne koyalım? Arabacılar geceleri ne yapar mı yazsak? Yoksa sıfır yedi gece muhabbetleri mi yapalım? sıfır yedi neden? Otoyolun adı sıfır yedi çünkü. Orada toplanıyoruz arkadaşlar. Hangi pist etkinliğine gitsek, arabaya ne taksak nasıl olur falan o muhabbetleri yapıyoruz. Erkek muhabbeti tabii ki de. Şimdi Burak abinin yanına gidiyorum. Belki Burak abi de gelecek. Öyle ilerleyecek videomuz. Arkadaşlar üçlü olsun, güçlü olsun. Beğeniyoruz, yorum yapıyoruz, abone oluyoruz. Evet.
Ben gelmesem yine de gider misin?
Hayır.
Götlek.
Niye gideyim?
Ha gidersin değil mi?
Niye gideyim? Gitmem abi. Senle ben, başka kimse gelmiyor ki zaten. Bir de Ozan abi geliyor.
Orçunlar müdürler gelir ya.
Gel gel sen al, gel, geliyorum zaten.
İlerleyen saat. Ya sen video çekeceksin değil mi?
Şu an çekiyorum zaten. Sen videodasın. <laughs>
Ben nasıl videodayım ya?
Basbayağı. Geliyorum.
Bu ne hatırlat konuşamıyoruz sizinle ya. Selim abi iki oldun ya.
Dur Burak abiden bir şey alacağım, arayacağım seni.
Tamam ben eve geliyorum şimdi.
Abi bavulculuğa mı başladık?
He?
Bavulculuğa mı başladık?
Evet.
K V K K'ya girer mi bu?
Eyvah. İyi.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Çekiyoruz diyorsun ha?
Abi gece muhabbetleri çekeyim dedim.
Güzel muhabbet.
sıfır yedi gece muhabbetleri mi koysam başlığa, yoksa arabacılar gece ne yapar?
sıfır yedi ne?
Otoyolun adı.
Onu anlamaz ki kimse.
Değil mi? Ses gitmiş abi senin.
Otoban diyebilirsin.
Evet. Sence arabacılar gece ne yapar? Güzel mi?
Bu da güzel. Gece gazlamacıları.
Evet.
Ha?
Gecenin avradı.
Gecenin avradı. Neydi? Ne gecesiydi o?
Gecenin avradı işte.
Yok bir gece daha vardı ya.
Ee, arınma gecesi.
Arınma gecesi.
Evet, arınma gecesi. Biz ama muhabbetteyiz.
Arınma. Güzel.
Gelmiyorsun.
Yok.
Burak abi arkadaşlar yaşlandığı için.
Gözüm kapanıyor ya. Yaşlıyım ben artık.
Evet, herkes aynı şeyi söylediği için ben öyle bir şey söyleyebiliyorum.
Söyleyebilirsin canım. Kalabalık mı bugün?
Biz amacımız G T üç zaten.
Gel, geçen G T üçe gelmedin mi?
Yine ona geliyor.
Güzel. Bindiniz mi?
Yo, ben gitmeyeyim. Ben daha ilk defa göreceğim.
İyi hadi bakalım hayırlısı. Orayı alacaksın.
Burak abi yapacağım.
Oradan devam.
Oradan devam. Gelecekler varmış herhalde falan. Müdür falan gelir herhalde.
Gelir mi yine? Gazcı.
Evet. Seviyor abi, ne yapsın?
Öyle.
Ateşçi.
Muhabbet iyi. Ben orada uyurum ya. Gelmek ister mi? Araba da var aslında, test arabası ama.
Test arabası bugün çekiyordum, gördüm.
Öpüyorum seni.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Geldik, malum yerdeyiz.
Nerede toplanıyoruz? Starbucks'ta. Arkadaşlar buraya gelip yok bana bir ice americano, chai latte gibi şeyler içip dediğim gibi araba muhabbeti yapıyoruz. Bugün çok kalabalık değiliz ama ben yine size çekeceğim. Kalabalık olduğumuz günleri de çekelim mi çekmeyelim mi? Birazdan Ozan Süzgün'ün dokuz yüz doksan iki G T üçü geliyor. Yeni aldı. Rodajda kendisi. Rodajını bitiriyor. Uzun yol olarak seçiyor burayı kendine. Uzun rota yapıyor. Biz de bir tadına bakarız diye düşünüyorum. Ozan abi gelince zaten açarım size. Kimleyiz? Bora Başkanımla birlikteyiz. Biz de bir şeyler içelim. Gece aramıza katılan ilk misafirimiz Orçun İnce.
Yarışmaya Sancaktepe'den katılıyor.
Nereden katılıyor?
Sancaktepe'den. Firması Pert Garaj.
Bir tane daha vardı.
Arabası arabası G P üç.
Panda vardı, Panda.
Ne yapıyor yani?
Yarışmaya Sancaktepe'den katılıyor.
Sancaktepe şu an.
Öyle dediler.
Çekmeköy, Çekmeköy.
Aynı hesap, fark etmez.
Yuh. Aynısı oğlum. Pembesi gibi düşün.
Şeyin laciverti.
Çekmeköy Sancaktepe'nin yanında Etiler. Ben yataktan kalktım ha.
Niye lan?
Uyandırıldım.
Kim uyandırdı?
Perayı Perayı mı?
Abim mi?
Abim uyandırdı.
Bir tane videom var elimde.
Kalk geliyorum dedi.
He.
Bir tane videom var elimde. Neyse söylemeyeyim, kamera açık, sonra söylerim.
Benim öyle videolarım olamaz.
Var.
Size içecek almak isterim. Ne içersiniz? Yeni uyandım şu anda. Beynim unuttum.
Paşam ben bunu içtim. Benim içeceğim buymuş ama bir tane daha arka arkaya içemem.
Ne o?
Ee, Orange. Orange M N G R T V. Ne yapıyor? Amaç ne?
Nereye gidiyor?
Oradan U yapacak, kaçırmış.
Ozan abi böyle bir adam var ya. Elektriği mi bitti acaba arabanın? Evet, dokuz yüz doksan iki G T üç aramıza katıldı. Çok farklı.
Gel içeri sok.
Şu soğuma sesleri yok.
Çat çut çat çut çat çut. Bir an dedim Ahmet abi bir yerde bıraktın herhalde.
He?
Ahmet, Ahmet abi yine aynı kombinle.
Bir yerde bıraktın zannettim. He?
Ahmet abinin kombini yine aynı.
Terlikler, kombin.
<laughs> Hiç hiç değişmez kombin.
Sparta askeri gibi.
Senelerden beri aynı kombin.
Sen al dedim.
Sofu da sever. <laughs>
Sen bu da
Gümbür renkli sofu.
Ahmet.
Eyvallah.
Atan ne yapıyorsun abicim?
Abi ne haber?
Orçun. Ozan.
Abi ne yapıyorsun?
Merhaba abi.
Merhaba.
Sofu da sever mi abi?
Ne var ne yok?
Şunları koyayım da unutmadan. Aldın mı abi sen?
Yok almadım.
Al.
Bir tane aldım.
Yok yok, gerek burada dursun. Sofu Ahmet abi.
Yes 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 yes. Sofu da Abi G T üçte güzel bir video bekliyoruz.
Ne bekliyoruz?
Bora Bey ve senle beraber.
Deneyecek miyiz?
Abi işte güzel. Böyle bir tanıtın abi.
Hissetmemiz lazım.
Nasıl R S altı ile çıkıp böyle anlata anlata geze geze.
Ozan, Ozan abi rodajı bitirsin.
Aynen abi.
Bir de egzoz taksın.
Egzoz daha şimdi bir...
Egzoz gene iyi ya. Sport modu falan açınca.
Ama egzoz da acayip oluyor.
Tabii şimdi titanyum egzoz falan koyarsan böyle kaprisle mapriste.
Ozan abi.
Çok böyle adaletli olur da yani şu anda güzel yani.
Çok farklı. Çok farklı.
Yeah.
Yalnız Forza çıkmış, Forza sekiz. Ne güzel oyun be kardeşim.
Ya Ozan abi ya.
Bayıldım.
Forza sekiz oynuyorsun. Kapıda
Olsun oğlum, ne olacak? Ne alakası var ya?
Ozan abi videomuz bugün ne olduğunu biliyor musun?
Neymiş abi?
Ney?
Arabacılar geceleri ne yapar?
Arabacı ben hanım
Ya. <laughs> Oraya bir sansür.
Oraya ördek abi değil.
Yok be, ben ne yapar arabacılar gece? Abi ben eve geliyorum mesela. Çocukla biraz oynuyorum, Ahmet'le. Melisa ergenlikte olduğu için pek muhatap olmuyor bu ara. on üç yaşına giriyor. Girdi daha doğrusu. Ama Ahmet'le biraz top oynuyoruz. Dop top diye alıyor topunu, geliyor şu kadar bir top var. Dop diyor. Top da değil, dop. Onunla oynuyoruz. Sonra oturuyoruz. Bizim bir şey grubumuz var. Online oyun grubumuz. Call of Duty. İşte.
<laughs> Ne güzel dertlerim var abi.
Ha, ben ne yapayım abi evde? Ne yapacaksın ki başka yani? Yapacak bir şey yok.
Starbucks'a geliyoruz bu ara.
Sen bana mı geliyorsun?
<laughs> Oyun grubumuz var.
Var oğlum, ne yapayım?
Forza oynuyor.
Forza daha yeni sekiz şimdi yeni çıktı. Ondan önce Diablo oynuyorduk mesela.
Forza'da var mı G T üç abi?
Var.
Yeni G T üç.
Var.
O yüzden oynuyorsun.
Biz Spa'da oynuyorduk ya, sürekli dönüyorduk ya. O hangi oyundu? Forza mıydı?
Forza'da var.
Oğuzhan abi sen.
Oğuzhan kalkmıyor değil mi o? Geçen geldi bana dört saat kalkmadı oğlum başına. Kanter içinde kaldı. Mal antrikot abi.
Nereden aldık abi?
Fotoğraf çekti.
Aynı kasap.
Antrikot abi, hafif yağlı. Bir gün sizin fırınınıza geleceğim Bora Bey. Ben fırınları çok severim. Ben ekmek yapma ihtimalim var mı orada? Yapabilir miyim?
Sen istersen her şeyi yaparsın. Çünkü
Gerçekten ben uğraşmak istiyorum.
ekmek, Ekmek yaptığın vlog mu abi peki?
Bana öğret ya. Abi vallahi yaparım ya. Ben o Şaban'dan <laughs> onları ya sen de.
Ekmek nasıl yapılır?
İmme da. <laughs> Oğlum şeyi ya bir şey diyeyim mi?
Ek, ekşi mayalı mı abi?
Kimse o Cem Yılmaz'ın filmini sevmiyor. Ben bayıldım, kendimi buldum ya.
Hangi?
Do Not Disturb. Sabahın dördünde beşinde herifin başına olaylar geliyor. Aynı benim kafaya.
Ben de izledim onu.
Hangi film ya?
Bu arada herkes kötü demiş.
Netflix'te. Kötü biraz.
Çok güzel.
Yani kötü derken konuyu
Ben de sevdim oğlum.
Yok, melankolik,
anlamıyorsun yani.
Konu yok ki.
acayip, psikopat bir
Konu yok.
Konu
film abi.
O yüzden kötü değil yani.
yok oğlum. Adam başından geçenler işte gecenin köründe.
Abi arabacı adam geceleri ne yapar? Arabacı adam gece ne yapacak? Araba düşünür abi. Araba düşünür ya.
Saat, saat birde buradayız işte ya.
Pist ne zaman onu düşünür.
Saatlerimiz bir.
Ben...
Abi arabacı olmak kolay değildir. Arabacılık tek araban, hani iki üç arabayla olacak bir şey değildir. Anladın mı? Arabacı klimacılığa benzemez veya dişçiliğe. Anladın mı?
Güzel bir tabir.
Ha hakikaten yani. Hilmi'nin, Hilmi'yle Ahmet'in bir lafı vardı. O klimacı öteki dişçi amına koyayım. Hatırlıyor musun? İsim vermeyelim şimdi. Hani arabacılık kültürdür abi. Bir arabayla iki arabayla olmaz. Senelerini vereceksin bu işe. Bu iş ne kadar yetenekli olup olmadığınla da alakası değildir.
Sofa abiye gidiyor.
Değil mi Bora? Bu bir kültür.
Öyle.
Herkes çok yetenekli olmak zorunda değil.
Uyuyor musun abi kamera başında?
He, buradan bakıyorum.
Abi Sofa abi aramıza katıldı bugün.
Abi yarım voltajım ben şu an.
Sofu benim kar- bir de öz kardeşim olsa bu kadar sevmem. Bizim şakalarımız
Allah'tan sevmiyorsun.
Senin eski Instagram'ın es, e, aşağı indikçe çok komik abi abi.
var ya, o videoları bir kolaj yapalım ya. Ben buna boy çikolata yedirmiştim.
Torpil atıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
<laughs>
Likör, likör içiriyorsun adama.
Abi yarım...
Korna basmıştık bir tane korna. Ahmet'le çok güzel anılarımız var ya.
Ah.
Sofa abi, Sofa abi de eski arabacı.
Tabii.
Eskiler bilir ya.
Yayla çorbası olduk be kanka.
Yok be abi ya.
Onun yaşı genç daha yine ya. Kaçlıydın sen? seksen üç müydün?
seksen üç.
seksen üçtü. Bu da yaşlıymış be.
doksan bir. Abi kırk olduk abi ya. Ne ara büyüdük abi ya.
Babam yaşında neredeyse.
Adaşım Ahmet amca.
Hoşuna gidiyor ha?
Benim oğlanın ismi de Ahmet. Babamın ismi de Ahmet.
Babanın adı da Ahmet. Bizim adımız da Ahmet. Ahmetler yanmış.
Sofa abi de şu an G T R var. Ne zaman çekiyoruz abi G T R'ı?
Abi ne zaman dersin?
Versene bir anasını sikeyim.
Hoca yok mu hoca? Hocayı getir.
Hoca, hoca yok.
Suzan abinin jantlarını gördünüz mü?
Gördüm. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Çekiyorum onu.
Gözlerini benden alamıyorsun Bora.
Buradan bakıyorum sana.
Güzel çıkıyor mu? Boydan foto gelir mi?
Güzel çıkıyor mu?
Evet beyler, pick-up alıyorum.
Net olarak öyle dedi yani.
Sen en son şeyde mi bitecek bu herhalde? Nikah
Baba beni
Sanırım şu an
masasıyla.
çekiyor gece.
boşandık az önce. <laughs>
Benim hanım da biraz önce bayağı bir tepki gösterdi dedim. Rodaj, rodaj,
Çünkü haftanın altı akşamı buradayız.
Rodaj var ama.
İşimiz var.
Senin derdin farklı abi.
rodaj yap. Rodaj.
Abi sen ne ara geldin ya?
Abi bizim oradan yo rodaj var ya.
üç yüzde mi geliyorsun? Nasıl bir ödül abi?
Rodaj var, sekiz bin çeviriyoruz.
Ara sıra oğlum.
yedi bin sekiz yüz.
yedi bin sekiz yüze kesici koymuş.
Yok dayı çevirdim mi sen biliyorsun.
Yiğit de geldi.
Ha, yok.
Bizim ekip komple dışarıdaydı zaten. Ben tam...
Şurada da bir şeyler var. Bir şeyler çekiyorlar orada sabahtan beri.
Ha?
Birazdan jandarma gelir.
Bizim bizim rakip firma herhalde.
Rakip. <laughs>
Şu an Şampiyonlar Ligi oldu da burası.
Hayır. Kamera anlamında şey.
Ha kamera, ben özür dilerim. Ben başka anlamlarda şey yaptım.
Ha yok.
Yiğit'in güzel bir Amerikan arabası var değil mi?
Evet abi, bizim şeyde standta duruyordu.
Var var, ben onu burada...
Ona çok ya.
Ben bir tane Hemi yapmak istiyorum ya.
Ona çok, o araba çok güzel.
Hemi yapacağım ben.
Al sen, ben senden alırım.
Yok yok, Hemi yapacağım ben.
Ne hemisi abi? Challenger mı?
Ben de yolundayım.
Şey mi, Amerikan mı?
<laughs>
Dodge Charger'lar var ya böyle.
Ya.
Challenger.
Dükkanda duruyordu dedim. Şu hurdayı bir alsana dedim.
Gürük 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 çalışıyor böyle hani.
Yiğit beni vurdu.
Ne abi?
Ya sevmezsin, bilmezsin, manyak
Hurda dedim bir götür dedim ya.
Bilmez
mısın
Gaza bastım
ya.
ya?
Bilmez bilmez.
böyle hani etrafı inletin cidden.
İlker geldi.
Senin ne işin var?
Nasıl egzoz?
Senden ben para alacağım.
Hemiyle memiyle.
Seni ezeriz belki.
Evet sen bugün sen uğraşmışsın.
Yani iyi olur.
Ben kimle konuştum bugün sana?
Evet.
Ben
Bana Yiğit.
Çok farklı.
Savaş abi aradım.
Yeah.
Yiğit, Yiğit.
Dedim abi adam bir arkadaşım var.
Öyle bir arabaya binersen o araba sana kısır gelir yani.
Yok abi bak Ahmet o değil muhabbet. Şimdi G R Yaris devir çevirmiyor.
Tamam.
Yani devir bitmiyor abi. Ben Nürburgring'de kullandık Burak Ertem'le, çok beklenti içindeydik. Yani ge- ulan dedim bunda bir gariplik var. Deviri bitmiyor arabanın. Belki de orada kiraladığımız o e, Rent for Ring falan R S R kısıyor ya ibneler arabayı.
Vites oranı uzundur ya da ha, bitiktir.
Belki de yani kısmışlardır belki de.
<laughs> Olabilir.
Yani
Ama pistte çok kullanan var abi bu arabayı.
ya bak Nürburgring gibi pistler de çok iyi. Ama İstanbul Park'ta hiç iş yapmaz abi.
Güç isteyen yerde yok.
Güç isteyen yerde bile Nürburgring normal cadde gibi abi. Dört çeker arabayla çok güzel süreler yaparsın orada. Trafiği aldık mı?
Ne?
Mini.
Mini'ye iki yüz beş var abi. iki yüz beş olmuyor. Şöyle bir şey düşündüm.
İş yapmıyor, çalışmıyor mu?
Ya iki yüz beş kırk beş yanaktan da şey yapıyor.
Bende on sekiz jant var istersen ha, oluyorsa.
Olmuyor olmuyor abi ya. Sürtüyor.
Abi zahmet verdik sana ya.
Ee,
Sana yeni R bir.
Sağ ol.
olmuyor oğlum, o da olmuyor. Ebat yok onda.
R bir de mi olmuyor?
on yedi ebat yok onda.
on yedi, özür dilerim yani.
Bugün kuruluyordum herife senin yüzünden. Son, an, son anda Allah'tan cevap verdin o sırada.
Neden?
Sana mı yazdı dedim ya.
<laughs> Cümleten selamünaleyküm.
Allah'tan gördün o mesajı.
Doğru yerler.
Aleykümselam abi.
Ne haber?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Welcome.
Aramıza Alperen katıldı.
Yani sekten
Gece kaç?
Biraz bitik gördüm abi.
Ben son bir içecek alıyorum.
Ha.
Kahve isteyen şimdi söylesin.
Bana al bir şey ya. Hafif bir şey al.
Arabacılar geceleri ne yapar?
Yok ya. Sen bana ne al biliyor musun?
Devam ediyoruz.
Soda al ya.
Soda mı?
Ha. Ne oldu? Zoruna mı gitti? Göt.
Çay olur ya.
Bitti mi abi? Sen öyle bir adam
Cam bardak.
Aldı.
değilsin ki.
Ben asla abi ben.
Alayım mı? Çay mı?
Cam bardakta çay alırım ya.
Aa.
Bu zannediyor ki borcu bitince sen bunun tepesinden ineceksin.
Salak G T üçe niyetleniyor ya. Şaka yapmıyorum ha.
Abi bence sen frene bastın onu ya.
Bugün bir ara R S altıya sordu. R S altıyı abi ben alayım mı falan dedi.
Hı.
Yok almayayım ya dedi ondan sonra. R S altıyı vereceğim isteyen varsa ya.
İnan.
Ben çok R S altı görüyorum. Sabah akşam Çeşme'ye gidiyor.
Bizim Kenan'daki de
Ama İran'da yok abi.
O da aldı kırk binde.
Kenan'ın da arabası güzel. Kenan Özgür'ün.
Bak Kenan'da var kırk binde.
Ha, hangi Kenan ya?
Bizim Kene Kenan.
Yalancı Kenan.
Kene.
Yok be. Ne yaptın?
O kim diyor Ankara'da abi siktir.
Kim yalancı değil mi? Yalancı abi.
Sen seyrettin mi?
Ben Kenan'ın yalanını dolanını bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bu ibne yalan söylüyor.
Ama çok gırgır çok.
Tabii Kenan pırlanta gibi çocuktur ya.
Bir şey görüyorum Instagram'da. K D R plaka beyaz renk.
Değil K N N on.
Bu K N N abi.
K D R var bir de.
Kenon pardon. Ne K N N onu ya? Benim nasıl salladım beni diye.
Geçen sene hatta Jantmax'a
Sen
Ama işte o performansmış o çocuğun
Araba ne abi?
Düzelttim ama hemen anında.
Beyaz performans galiba.
Abi o araba yeni yeni
yeni, yeni. performans paket.
Jantlar çok güzel abi. Ben Ozan abi o jantlardan alır dedim ama.
Ama Jantmax Cem abi güzel takıyor abi.
Abi adamın işi yok.
dört al dört al beş. dört al beşe de kampanyası. Evet. Kelly'dir ya Jantmax.
Johnny Sins.
Da. Abi Ben size söyleyeyim mi?
Adam gibi adam.
Lastikçiyi Hasan'dan alacaksın. Lastikçi Hasan yok mu? Onunla da konuşurken kendimi ibne gibi hissediyorum. Hasan ne haber diyorum, iyiyim aşkım sevgilim. Bir şey soruyoruz amına koyayım hemen ırzımıza geçmeye çalışıyor. Vallahi aşkım sevgilim bir tanem. Bunları yayınla ayıp değil canım, Hasan hep öyle konuşuyor.
Sadece sana mı öyle abi acaba?
Bilmiyorum, genel olarak öyle olabilir. Biliyorsun değil mi aşkım, sevgilim, bebeğim. Ulan Lastik alacağız diye.
o kadar değil.
Arabaları nerede yıkatıyorsunuz siz?
Ben mi? Evde yıkanıyor ya.
Ben de kendim yıkıyorum.
Ne oldu ki?
Bir yerde yıkatıyordunuz ya siz. Daha önceden.
Bizim Erkan Bekar'da yıkatıyorduk arabaları.
Oğlum bu adam, bu adamın, Bu adamın, Bu adamın hayat felsefesini sen bilmiyor musun?
Erkan abi kapattı dükkanı.
Bezelye yiyelim, ete para vermeyelim, birbirimizi sikelim, göte para vermeyelim. Öyle abi bunun hayat felsefesi böyle bu.
Kaç yıllık arkadaşın abi?
Bu arkadaşım değil lan, kardeşim benim ya.
iki bin beşten beri falan.
Bende Mustang vardı hatırlıyor musun bir tane? Yine Spartaküs gibi senin şeyin vardı terliğin ayağında.
O, o eksi olmuyor. Abi çekebilir miyim onları?
Abi.
Demin gelirken çektim ama.
Abi Parmağı sansürlersen olur abi.
Tamam.
Parmağın mı? Parmağın da yemiş. Şöyle söyleyeyim. Metin, düşün G C sekiz varken bizde Dinçer'den almışım. Dinçer'i bilirsin ya, bizim çok tatlı adam. Hiç kayboldu. Metin'de üç yüz elli beş vardı. İlk bindiğim Ferrari, arabanın içine bindim ya böyle. Oğlum dedim ya nasıl bir şey ya bu, inanamıyor insan. Bizim Okay'da mesela, Okay İnan'da o zamanlar doksan yedi senesi Boxer var. Ama doksan yedide araba yok. yüz altı G T I var. Bende yüz altı G T I var doksan yedide. Oğlum arabaya bindik, Yeşilköy'de geziyoruz ya. Durakta arkadaşlar oturuyor, selam veriyorlar, böyle yapayım. Siktirin lan. <laughs> Kendine gel, Porsche'ye biniyorsun. Yani o zamanlar biz spor araba gördüğümüz zaman peşine takılırdık ya arabanın. Yani öyle etrafta spor araba yoktu. Ne zaman ki bu free Ö T V arabalar gelmeye başladı, acayip bir Florya'da spor araba furyası oluştu.
O da yeni tarih abi.
Ben şeyi de hiç unutmam mesela. Metin'de Modena vardı. Siyah Modena. Ben ilk o arabaya bindiğimde işte Metin'de Modena varken bende ne var? Sene kaç? iki bin üç filan.
Ne vardı bende Ahmet o zaman ya? Subaru vardı. Yani B R X mi vardı? Öyle bir şey. Ondan sonra ya dedim herhalde dünyadaki en hızlı araba bu. Bak yemin ediyorum sana. O arabaya biniyorsun ya, cayır cayır vites atıyor. Acayip bir ses. Her yerde iki yüz yapıyor böyle. Herhalde dedim dünyadaki en hızlı araba bu. Bundan hızlı olamaz dedim hiçbir araba. Hiç unutmam, o Hadımköy'den aşağı saldı arabayı Haramidere'den. O zamanlar her yer otoban gibi.
Tamam yetmiş üç yetmiş
Ben dedim dünyadaki en hızlı araba budur. Bundan hızlı bir şey olamaz.
Da var, geldi.
Sonra İlyas'ın Viper'a binmiştim.
bir lira için gider Power Shop'tan
İlyas Pars'ta Viper vardı. Oğlum dedim bu nasıl yürüme ya? Bu nasıl bir kuvvet dedim.
Eğer sen yetmiş bin lira verirsen sen satarsın.
Sonra Metin M beş almıştı E altmış. Oğlum bir bağırıyor araba. Hard diye egzoz koymuştu hard diye. Nasıl cayır cayır ya?
Kahverengi araba mı abi?
Yok, M beş buz mavisiydi.
Kayıtta.
Ne konuşuyorsun?
Ya da bizi paralize et. Bir şey yapsın.
Ne konuştunuz? Biz duymadık.
Bura bizi bitirir. Burayı
Ha- hangi yazılımcıdan bahsediyordun?
Ya var birkaç tane daha performans
Abi şey, dijitale girdin mi yayılır. Bütün arıza ışıklarını kapatan bir
Sen ayran mı içiyorsun?
Oo, o çok belli oldu.
Ayran mı içiyor abi?
Bilmiyorum.
Ayran mı içiyorsun?
Ne ayranım dökülsün. Ne? Gece böyle herkes altar gider.
Orta ayran mı içiyorsun?
Ayran kardeşim
Bu ne lan, fake taksi mi orada?
Çayım var
Nerede abi?
Çay yok dedim ya.
Tövbe estağfurullah. Niye orada tek başına?
Fake taksi.
Nereye diyor abi oradan gel diyor.
Saat iki. Ozan abi getirdi G T üçü. Birazdan şimdi G T üçe bakarız. İçini de göstereyim size. Çok iyi değil mi ya? Daha beş yüz kilometrede rodajı var. Rodaj programını uygulayın diyor zaten. Bunun ilk izlenimi. Sonra bakalım bu otomobili nerede kullanacağız? Pistte de kullanırız. Belki dışarıda bir bunun test sürüşünü yaparız. Yapalım mı sizce? Ne diyorsunuz? Güçlü olsun, güçlü olsun diyoruz. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, yorum yapıyoruz, beğeniyoruz arkadaşlar. Kovboy oynuyor musun peki?
Elli buçuk diyor yeniden düşüyor.
Çok iyi oğlum.
İyi olan ne?
Bas da cold start diyordum.
Ötmez ki.
Bir cold start gelir mi?
Hepinizi öpüyoruz.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Allah'a emanet olun.
Şurama oturma lan ayı.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Cümleten hayırlı geceler.
Hayırlı geceler abi. Miltek mi?
Miltek. Abi bu arkanızı dönmeyin oğlum arabaya, saygısızlık yapmayın.
Bugün binmedik. Başka zaman. Şimdi dağılıyoruz. Saatimiz kaç oldu? üç. Basar herhalde, biraz ısınsın. Yiğit'in Golf sekiz arı burada. O da geldi. Siz bu videoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz aşağıdan yapmanız gerekenleri siz zaten biliyorsunuz. Bu tarz videolar gelsin mi? Biz böyle iki üç akşamda bir, dört beş akşamda bir çıkıyoruz. Bu tarz etkinlikler yapıyoruz kendi aramızda. Gelmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak yazarsınız. Biz de ona göre şekilleniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Size iyi günler. Hangi saat izliyorsunuz bilmiyorum ama görüşürüz.
Turbo S'le bu yan yana durduğunda Turbo S alan birisi varsa
Ama Türkiye'de çok net söylüyor.
Var mı abi?
Benim gözümde yani.
R S altıyı özlüyor musun? Özlememen lazım.
Hadi gidelim siz nerede?
Sen git abi.
Bir şey yapacaksın diye bekliyorum.
Ben bir şey yapmayacağım. Gidelim.
Öyle bir havan var çünkü sanki bir sıfır çizip gidecek misin gibi.
Yok ya. <laughs> Hadi gidelim. Beni de
Tamam hadi.
Sıcak mı lan onu?
Sor sor.
Ulan bir senedir şuradan geçelim dedim. Ne takan olmadı gibi.
Erkekler neden az yaşar?